Merhabalar efendim. Şu anda Trabzon'un Çaykara ilçesine bağlı Uzungöl beldesindeyiz. Kendi ürünlerimizle beraber size bir mıhlama videosu çekmek istedik. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Tüpümüzü yakalım. Şu anda yaklaşık 200 gram bir tereyağı koyduk. Şu anda biz 3 kişilik bir mıhlama hazırlayacağız. Tereyağını biz sevdiğimiz için biraz fazla oldu. Siz daha da az kullanabilirsiniz. Şu an tereyağımızın erimesini bekleyeceğiz. Bu tereyağı tamamen kendi imalatımızdır. Eski yöntem ninelerimizin yaptığı gibi tahta yayıkta süt kaymağıyla beraber, yoğurt yağı değil süt kaymağıyla beraber yağımızı yapıyoruz. Bu tereyağımızı tatmak isteyen siz değerli izleyicilerimiz internet sitemizden, Instagram sayfamızdan, WhatsApp sipariş hattımızdan sipariş verebilirler ve oralardan gene bize ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tereyağımız eridi. Şimdi mısır ununu ekleyeceğiz. Mısır ununu tamamen göz kararı ekliyorum. Tereyağımız çok harika bir şekilde köpürdü gördüğünüz gibi. Dibinde tortu da kalmadı. Ben biraz daha ekleyeceğim mısır ununu, az oldu sanki. Biraz daha koyalım. Tereyağı fazla olunca mısır unu çok görünmüyor. Biraz sonra bu mısır unu tereyağını çekmeye başlayacak zaten. Tereyağı çok harika köpürdü ya. Altını biraz kısacağım. Kısık ateşle beraber mısır unumuzu kavuruyoruz. Ateş yüksek olursa mısır unu tamamen yanar. Mıhlamanın tadı da çok değişir. Şu an kavrulmasını bekliyoruz. Şu anda unumuz kavrulmuş sayılır. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Ilık su kullanmaya dikkat ediyoruz biz. Suyumu göz kararı döküyorum. Suyumuzu bir anda da dökmesek daha iyi olur aslında ama bizim dere kenarında bu kadar oluyor. Mısırımız hamur kıvamına gelene kadar mıhlamamızı karıştırıyorum. Bu şekilde akışkanlığı ve peyniri koyunca uzaması daha iyi oluyor. Çok da kavurmayacak tabii. Yani kimisi mıhlama şu şekilde fokurdamaya başlayınca hemen peynirini koyuyor ama öyle çok az bir şey daha devam ederseler uzaması daha iyi olur. Tabii herkesin yapış şekli de farklı oluyor. Yani biz bu şekilde yapıyoruz. Evet, şimdi peynirimizi koyabiliriz. Peynirimizi de gene göz kararı koyuyorum. Böyle çok az bir şey erimesini bekleyelim. Bu arada peynirimiz de karışırken peynirimiz zaten çok az tuzlu. Ben gene az bir şey daha tuz ekleyeceğim ona. Siz bunu peyniri koymadan önce de yapabilirsiniz, sonra da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Tuzumuzu da ekledik.
Ben çok az bir şey daha peynir ekleyeceğim. Peyniri az geldi bana. Bu bizim yaptığımız, bizim yöre adıyla mıhlama. Muhlama da diyebiliriz. Kuymak tamamen farklı oluyor. Kuymakta bu telli peyniri kullanmıyoruz. Kuymakta bizim yöresel yayla peynirimiz, aho peyniri de diyebiliriz. Tuzlu peynir koyuluyor. Böyle uzanma olmuyor onda. Ve asıl kuymakta kaymaktan yapılıyor tabii ki. Kaymakla yaparız biz. Tereyağı yerine kaymak kullanıyoruz. Bir gün inşallah onun da videosunu çekeriz size. Onu da yaylalarda çekeriz. Direkt yerinde mıhlamamız hazır olmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi komple kaşağa geliyor. Bunun üstüne isterseniz tereyağı eritip de atabilirsiniz. İsterseniz direkt yanına koyarsınız. Gene eriyip karışabilir zaten. Yani şu anda muhlamamız tereyağı koyarsak hazır. Gördüğünüz gibi tavadan dışarı çıkacak diye korkuyorum. Şöyle biraz kalkayım. Evet. Muhlama bu. Muhlamanın tarifini bu şekilde size göstermiş olduk. Biz şimdi Trabzon ekmeğimizle beraber, ekşi mayalı taş fırın ekmeğimizle beraber muhlamamızı yemeye başlayacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Size de afiyet olsun efendim.